Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yıldız ayıcı var ve huysuz ayıcık artık güncelleme. Neşeli ayıcık güncellemesi geri dönüyor arkadaşlar. Ha, hastane, itfaiye ve polis olacak. Burada hastane. Evet. İki tane çekmişim. Şu YouTuber'dan mesela ben takip ettim. Evet, erkeklere özel huysuz ayıcık kostümü. Gibi şurada bir şey diyor. Ve neşeli ayıcık kostümü çok tatlı değil. Ve her bir ayıcığın kostümü: neşeli ayıcık, güneş ayıcığı, yaprak ayıcı, doğa ayıcı, huysuz ayıcık, pay- paylaşma ayıcığı ve birlik ayıcığının kostümleri yer alıyor. İtfaiye motorcu kostümü ve kız itfaiyeci kostümü ve ambulans kostümü. Ay ambulans. Ve petler arkadaşlar. Bu pompon kızların, işte bu itfaiye, bu polis, bunu bilmiyorum. Bu da itfaiye arkadaşlar. Doktorlarımız var şöyle. Bay bay arkadaşlar. Spoilerlarımız, durun şunu. Evet, itfaiyeci şu büyük ateş topuyla yapıyor. Güncelleme gelince göstereceğim ve ateş topu. Büyük dev bir kocaman bir dünya gibi ateş çuluğu gerçekten çok güzel. Ve spoilerlardan bu kadar. Sizi çok seviyorum.